Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu özür videosunu paylaşacağım. Ve de size iki çift lafım olacak. Bakın arkadaşlar. Benim bir tane yorum geldi. Yemin ederim ben her gün shortslarıma, videolarıma girip şey yapıyorum. Bakıyorum kimler yorum atmış. Sana ciddiyim, bir hafta sonra video alsam bile gene bakarım. Ben her gün bakıyorum. Bugün de baktım. Kaç gündür bakıyorum. Bir yorum geldi ya. Ona da tam 5 hafta önce bir tane videomda. İlk bir tane shorts paylaşmıştım. İlk videoma 25 like gelirse yanlışlıkla yüzümü göstereceğim dediğim video. Kardeşimiz tamam abi hayran yazmış. Ben direkt sağ olasın yazdım. Galiba hatırlamıyorum ama kalbime attım. Bir haftadır olan videoyu sadece bir yorum attım ve ben direkt kalp attım. Çünkü her gün bakıyorum. Ama şey bir bakıyorum. Bir özür videosu, özürün ne olması ben arkadaşlar bayram olduğu için atamıyorum. Video atamıyorum. Video atabilirim. Tatildeyiz. Video atabiliyorum. Size ciddiyim. Yaz ayı geldiğinde full bilgisayardan BS, Roblox, bir de Nulls video, Nulls Roll videoları gelebilir. Size onu söyleyeyim. Zaten ben telefondan yayınlıyorum. Ben şöyle hissediyorum. Acaba ben ne zaman 100 like, 100 abone olurum? Ben diyorum ki ben 7 yılda YouTuber'lık yapsam, 6 yılda yapsam 100 like, 100 abone tam 7 yıl sonra ulaşırım. Yani 101 abone olur. Sonra bir hep abonelikten çıkar. Ben canlı yayını 100 abone olduğumuzda şey yapmak istiyorum. Canlı yayın çekmek istiyorum. Bilgisayardan. O canlı yayınla yapmak istiyorum. Ben Twitch yükledim. Canlı yayın yapmak istiyorum ama Twitch'te yüzümüzü gördüğü için yapamıyorum. O yüzden bak şu an benim şu var ya bak. Ben tam seçtiğim suratın üstündeki şey kadar. Seviye kadar. Şöyle dokunayım şöyle. Şunun kadar like gelirse, yani 35 like gelirse 35 like'a kadar. 25 like'da sınıfımı söyleyeceğim. 30 like'da ismim, yaşımı söyleyeceğim. 35'te ismimi söyleyeceğim. Like değil, abone de. Yani like dedim olmadı. Ben de dedim ki o zaman atamıyorsanız bari abone olun diyeyim. Aboneye çıkardım. Şu an 8 aboneyiz. 10 abone bile olamadım.
Şöyle bir ikinci çift lafım. Ben TikTok'tan video almamın sebebi, ben arkadaşlar shortsları güzel gördüm, beğendiğim, sevdiğim, yani bayağı güzel gördüklerimi yayınlıyorum YouTube'da. O TikTok hesaplarını görün. O TikTok'a gidin. Videolarını izleyin. Benim TikTok hesabımda da var. Oraya da TikTok'tan aldığım videoları yayınlıyorum. Ama bir tane de troll. Yanlışlıkla ana TikTok hesabımı açacağım videoyu troll hesabıma attım. TR troll alt troll TR alt troll. O hesabı sildim arkadaşlar. Direkt. Direkt sildim. Yüzümü gör. Direkt sildim. Hesabı silmemin nedeni yani yüzümün görmesiydi. Ben Instagram kullanmıyorum arkadaşlar. Instagram 100 like da kullanmaya başlayacağım. Instagram'a storyler atacağım böyle. Şey var ya, bir tane sus yapıyorsunuz. Şşş. Böyle sol çenenizi sağ yanağınızı sol yanağınızı gören şöyle içlik gördüğünüz şey çene kasını gösteriyorsunuz ya. Ben onu çok yapıyorum arkadaşlar. Her gün yapıyorum. Bir de ben Record by Mobizen'e geçtim. Yani Mobizen şu an kullandığım şeye. Geçmemin nedeni telefondan video çekebilmem. Ama bilgisayara geçince bunları kullanmayacağım. Bilgisayara geçince Brawl Stars'ı sileceğim telefonumdan. Nulls Brawl'ı sileceğim. Nuls'ta Brawl Stars'ı sileceğim. Minecraft sileceğim. Sileceğim ya. Minecraft'ı da sileceğim. Bilgisayarımı yükleyeceğim. Başka Roblox yükleyeceğim bilgisayarım. Yani şimdi sadece bu oyunları yükleyeceğim. Minecraft, Roblox, Brawl Stars. Nulls Brawl'ı yani şey yapıyorum ben. 25 rütbe Spike'ım var arkadaşlar Nulls Brawl'da. O yüzden telefonumda kalsın ya. Silmeyeyim. Telefonumda kalsın. O kadar 25 ve Spike'ım var. 35 rütbeye kasıyorum arkadaşlar. Belki onun bir gün size TikTok'ta yayınlarım fotoğraf olarak. Profil resmimi değiştirdim. XXX Team yerine Sandy koydum. Benim Brawl Stars hesabımda 43 mü? 43 karakter var. Ben Brawl Stars'a 2 yıl sonra geri geldim. 2 yıl. En son 2021'de bitirdim. Yani 2021'in başlarında Kutular pardon 2022 2021'de son sezonda sildim, sonra geri ekledim. Sonra bir baktık kutular oyundan kaldırıldı. Krediler geldi. Size ciddiyim. Oyun oynadım. Bir yer girdim. Kredi aldım. Hiçbir işe yaramadı. Kutuları daha çok özlediğim için direkt sildim oyunu. Yani bildiğin 2 yıldır oynamıyorum sanki. Girdim oyuna. Kredilere baktım. Sildim. Bildiğin sildim yani arkadaşlar. Yansıma çıkıyor bu arada. Yansıma. Şu an ben yansımayı görüyorum arkadaşlar. Belki videoda gözüküyor, o yüzden bilmiyorum yani. Neyse. Bum. Nasıl? Şimdi arkadaşlar zıplayacağım. Wo, wo, d, n, wo, wo, d, n, la. Şu ev. Neyse. Evden bahsedeyim. Ev yapmamız 10 dakika. Bakkal yapmamız 1 dakika. Şu ormanı kuzenim tavsiye etti. Arabaları modunu eklememiz 1 dakika sürdü. Okul yapmamız 10 dakika sürecek. Ben okul yapmayı düşünmüyorum ya. Sanki okulu bitirmişiz gibi heyecan yapacağım. Çünkü araba ehliyetimiz var. Şeyimiz var, bilmiyorum var. Ben polis karakolu yapacağım. Hastane yapacağım. O yüzden belki video gelmeyebilir. Sadece shorts gelebilir. Tam tamına 40'larda videom var. Bilmiyorum yani. O TikTok kanallarına gidiyor musunuz? Arkadaşlar beğenmediyseniz beğenmedim deyin. Bu arada kötü yorum atanlara kalp atmayacağım. Çünkü zaten kötü yorum atanlara kalp atmıyorum. Ciddiyim, iyi yorumlara like atacağım. Her gün izleyeceğim. Ha bu arada arkadaşlar kuzenim yeni hesap açtı. Ona bir yere koyamayacağım için o kanalın abone olmayı unutmayın. Gösteririm bir gün kuzenime video çekerken. Bir de bana da abone olmayı unutmayın. Oh yeah. Ona da abone olabilirsiniz. Bekleyin 2 dakika. Yani bekleyin 2 dakika, bir şey yapacağım. Şu an dergahtayım arkadaşlar. Şimdi biraz oynayayım. Çünkü bir yere koymuşum zaten. Şimdi bakın ben bu araba modlarını size tanıtayım.
Ben bir sürü şey tanıtacağım neyse. Arabam çok seviyorum. Çift kalamanca. Göremedim kimse. Arkadaşlar bir tane videomuza spoiler vereyim. Arabalarımız çalındı videosu dedi. Bu araba dükkanı arkadaşlar benim olduğu için ben para için bu araba dükkanını satıyorum. 1 milyon dolara. Ve de ben şu, bakın. Bekle şurada da bir tane vardı. Yan yana yan yana deniz köpürür. Har gelen har benim yarim inci takar. Sadece şu beyazlardan alacağız arkadaşlar ikimiz de. Bir tane arabamız olacak. İsteyen şu dörtlüden birini seçiyor işte. Bekleyin arkadaşlar, ben birini uyarıp geliyorum. Bir yardım direkt kapıyı kapattım. Şu iki arabayı kuzenim aslında ikizim değil arkadaşlar. Şu beyaz araba kuzenimin, şu turuncu araba benim. Yuppi. Bu arada 50 abonede sizce ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bu arada arkadaşlar hızlıca yüzeye olursak size bir şey demek zorundayım. Bence 500 abonede arkadaşlar 500 abonede yüzümü gösterebilirim. Yüzsüz videolar yapacağım ben bu arada arkadaşlar. Full. Çünkü bilgisayardan gelecek. Arkadaşlar ben köye gittiğimde bir sürü video atamayacağım. Çünkü internet olmayacak. Hep Minecraft'tan atacağım o yüzden. Minecraft seviyor ben. Seviyor ben Minecraft. Yeah. Arkadaşlar yoksa ben direkt her gün ne Minecraft'mış ya. Ben Minecraft'ı bu köy hayatını çekmek için atarım. Ha bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar YouTube olacaksınız tavsiye. Tavsiye vereyim arkadaşlar. Ciddiyim. 15 dakika veya özel video yapmayın. Adamlar diyor ki e-postanızı verin, telefon numaranızı, şunuzu buyunuzu bize verin. Sen de artık 15 dakikalık videolar at, 10-20 dakikalık videolar at. Benim kullandığım şey de dakika çok hızlı geçiyordu. Ben de kullanmamaya karar. Lan Muhittin abi. Beklesene Muhittin abi.
Şöyle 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 öne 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 öne. Muhittin abi, Muhittin abi. Efendim abi bak. Videolarda çok iyi oynuyorsun. Sağ olasın. Sağ olasın. Oğlum videoların çok güzel. Sağ olasın. Sağ olasın çocuğum. Sağ sağ sakalıyorum. Tın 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 tın. Cin cin bun cin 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 bun cin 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 bun cin cin. Bun cin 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 bun cin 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 bun cin cin cin. Bun cin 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 bun cin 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 bun cin cin bun cin bun cin cin bun cin cin bun cin. Muhittin abiyle TikTok'ta çıktık. Belki bu Hava ne güzel ya. Hoppa neyse. Arkadaşlar ben bu videoyu 10 dakika. Neyse. Artık söz konumuz olan şey gelelim. 500 abonede 100 abone. 40. Artık çıkardım yani. Yeter. Baktım. 40 abonede ismimi. 35'te. Yaşımı. 30'da şey sınıfımı 25'te ise arkadaşlar size ne yapacağım? 25 like'da bir tane Minecraft videosu yapacağım. Beatbox yapacağım bebeğim. Neyse. Lütfen like atın. Bu videoya tam tamına 10 ödev koyayım yani 10 like gelirse 10 like geleceğini düşünüyorum. Size ne yapacağım biliyor musunuz? İlk aldığım videonun sahibinden bir tane daha video alacağım ve MC Fatih Sultan Mehmet TikTok kullananlar MC Fatih Sultan Mehmet hesabını aratıp hemen oraya hemen takip ediyor. O adam çok iyi videolar yapıyor. Görüşürüz. Bugün 2 video geliyor. Pardon 3. Bir tane bu video, 2 tane shorts. Görüşürüz.